Arkadaşlar merhaba. Bugün geziyoruz bahçeyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen dolaşıp gelelim. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir videodaki yarın güzel bir video çekeceğim. Onu izlemeyi unutmayın. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar gözükmüyor ama ne yapayım? Güneş var arkadaşlar. Arkadaşımın videosunu da çekeriz arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar çok sıcak. Arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Şöyle. Görüşürüz. Bay bay. Allah senin.